Selam arkadaşlar. 10. sınıf kazanım kavrama testlerini çözüyoruz. Özel dörtgenler 4. teste geldik. Test numaramız 34 olacak. İlk sorumuz gelsin. Şekilde ABC'de bir kare, E noktası DC'nin, F noktası da BC'nin orta noktasıdır. DK, LF noktaları doğrusaldır. Buna göre DK ile KL'nin toplamının LF oranı kaçtır? Soruda E'nin orta nokta olduğunu ve F'nin de orta nokta olduğunu biliyoruz. Tabi buralar kare bizim için. Yorumu şöyle yapacağım. Arkadaşlar bir üçgen çizdiğimizi düşünsek bu üçgende iki tane kenar ortay kesişirse kenar ortayların kesişim noktasına bizler ağırlık merkezi diyoruz. Ne demektir bu? Ağırlık merkezinden 3. kenar ortay geçer ve 1'e 2 oranına sahip olur. A'ya 2A ya da B 2B şeklinde yazabiliyoruz. Buradan hareketle ben DB köşegen çizdiğimde oluşan üçgende DCB dik üçgendir arkadaşlar. İki tane kenar ortay kesiştiği için kenar ortayların kesim noktasını biz burada L şeklinde göstereceğiz. L noktası artık burada ağırlık merkezi olacaktır. İşte madem ağırlık merkezidir L noktası ifade etmiş olalım. Arkasından şunu diyeceğiz. Kenardan bir köşeden 2 birim uzaklıkta A'ya 2A diye yazabiliyoruz. İşte DK ile KL'nin toplamı, DK ile KL'nin toplamı 2A olarak görünen yerdir. LF'de A dediğimiz için oranları sadeleştirme sonucunda cevap 2 gelir. Cevap C şıkkıdır. Soru 3. Şekilde ABC'de bir eşkenar dörtgen. AC ile BD'nin kesişim noktası O noktası olacaktır. ON 4 birimdir. RM kaç birimdir? Eşkenar dörtgen dört kenar eşit paralel kenar grubundan olduğu için soruları çözerken şu detaylara dikkat ederiz. Kenar eşitliğinden mutlaka bahsederiz. Bu 1, 2. Soruda verildiği gibi eğer köşegenler çizilirse köşegenler iki tane eş ikizkenar üçgene böler. Diğer köşegen isterseniz toplamda 4 tane dik üçgen oluşur. Bunlar alfa 90 beta, alfa 90 beta ikizkenar üçgenleri görün burada. Beta 90 alfa alfa şeklinde yazarsanız köşegenlerin dik kesiştiğini, köşegenlerin açıortay olduğunu, ikizkenardan ya da kelebek benzerinden dolayı köşegenlerin birbirini eşit böldüğünü biliriz arkadaşım. O zaman ben buradan O köşesinin 90 olduğunu biliyorum. Bu 1, 2. Köşegenler açıortay olduğu için alfa alfa şeklinde açıortaylarımızı yazıyorum. Sonra alfa 90 şuraya beta demek şartıyla, alfa 90 buraya da beta demek şartıyla arkadaşlar buradan bir açı taşıması yapıyorum. Bu beta'yı gördükten sonra beta 90 şuradaki açımızın da bize alfa olarak yazılması gerektiğini söyler arkadaşlar. Açı yazımına devam ederseniz eğer alfa 90 L köşesi, O köşesi beta olarak geldiği için şuradaki üçgenimize dikkat edin. Ben bu üçgenin dik üçgen olduğunu biliyorum ve tekrar edelim, büyük çizmiş olayım. O, R, M denilen olaya dikkat edin.
90'dan şöyle bir çizgi geldi. R köşesine beta dedik. Şuraya alfa dedik. Ve arkadaşlar az önceki alfa 90 beta'dan dolayı da beta geldi. Beta geldi. Şimdi burası buraya eşit oldu. Ve bizler alfa ile beta'nın toplamına 90 dediğimiz için mecburen burası alfa olduğundan muhteşem üç dediğimiz olayı burada göreceksiniz. Alfa beta 90'dır. Dolayısıyla bizler ON, RN ve NM'nin eşit olduğunu, bana RM kaç birimdir diye sormuş. RM dediğimiz arkadaşlar şu hipotenüs durumudur. Peki biliyorduk? ON'yi biliyorduk. ON 4'tür. Muhteşem 3'ten dolayı 4 4 gelince bu sorunun cevabı 8 yapacaktır. Cevap A şıkkıdır. Dördüncü sorumuz şekilde bir kenar uzunluğu 12 birim olan ABCD karesi AF ve AE doğru parçalarıyla alanları birbirine eşit 3 bölgeye ayrılmıştır. FAE açısı alfa olduğuna göre tanjant alfa kaç derecedir demişiz. Karenin bir kenarı 12 iken bu durumda alanını 144 olarak alırız. Alanı 3 eşit parçaya böldüğümüzden dolayı 144'ü 3'e bölerim. 48 gelir. Demek ki ben her bir parçanın alanı 48 bulmuş olurum. Bu bir dik üçgen alanı 48 yapar anlamına geldiği için 12 ile acaba neyi çarparsam yarısı 48 yapar diye sorduğumda buradan sadeleştirme sonucunda 6 kere 8 48 yapacağını bildiğimiz için soru işareti 8 gelecek. Yani dik üçgenin kenarını 8 bulmuş oluruz arkadaşım. Karedir geriye kaç kaldı? 4. 4 ve 8'e 12 yazıyoruz. Çünkü buradaki alanlar 48 48 şeklinde yazıldığını biz biliyoruz. Arkasından şunu yapacağım. 4 ile 4'ten dolayı bizler 45 45 90 üçgeni gelip 4 kök olarak hesaplayabiliyoruz burayı. 8 12 Pisagor aldığımızda 8'in karesi artı 12'nin karesi eşittir AF'nin karesi diyerek arkadaşlar işlem sonucuna AF'yi bizler 4 kök 13 olarak buluruz. Bu olayın bir boyutudur. İkizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Tekrar edelim, dik üçgenden eş olduğunu söyleyeceğiz. Buradan ben alfaya kosinüs teoremi ya da sinüs alan bağıntısını kullanarak geçebiliyorum. Sinüs alan tercih edeceğim. Dolayısıyla ortada bulunan üçgenin alanını ben bilebiliyorum. Nasıl bilebiliyorum? 48, 48, 48'i 3 eşit parçaya bölmüştük. Buradaki dik üçgenin alanını hesaplayabiliyorum. 4 kere 4 16, yarısı kaç gelecek? 8 gelecek. Bu alan 8 o zaman geriye kaç kalır? 40 kalır. Alanı 40 olan AFE dediğimiz üçgen için eşittir. 1 bölü 2 açımızın kolları 4 kök 13 çarpı 4 kök 13 çarpı sinüs alfa şeklinde yazarız. Kime eşitleyeceğiz? 40'a eşitleyeceğiz. Buradan matematiksel işlemlerimiz gelsin.
4 40'ı sadeleştirir 10. Buradaki 2 de 4'ü sadeleştirir. 2, 2 de 10'u böler kaç? 5. Eşittir kök 13'te kök 13'ün çarpımı 13 gelecek, çarpı sinüs alfa olacak. Bu durumda sinüs alfanın 5 bölü 13 şeklinde yazıldığı görülecek. Ben ne yapacağım? Bir dik üçgen çizeceğim ve diyeceğim ki bu dik üçgende sinüs alfa ne demek? Karşı kenar 5, hipotenüs 13 olup bizler 5, 12, 13 üçgenden dolayı 12 bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla tanjant alfa nedir? Açımızın karşısındaki kenarın komşu kenar 12 oranı demektir. Cevap 5 bölü 12'dir. Cevap B şıkkıdır. Beşinci sorumuz şekilde bir paralel kenar verilmiş. DAG noktaları doğrusal olacakmış. DG ile CB paralel olacakmış. AC ile DG dik olacakmış. AG açısı ile EGB açısı eşit olacakmış. AE ile EC eşittir. 3AG AD eşit, o da 15 birimdir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? AD 15. 3AG AD eşit olduğu için o da 15 eşitlenirse AG 5 gelir. Paralel kenar olduğu için karşısında 15 olması gerekiyor BC kenarının. Burada köşegen kullanmış AE ile EC'nin eşit olduğunu görüyoruz. Paralel kenarda karede dikdörtgende, eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar. Dolayısıyla ikinci köşegen istersem de DE ile EB'nin eşit olduğunu göreceğiz arkadaşım. Ve bir detay daha var. AGE açısıyla EGB açısı eşittir. AGE derken şuradaki açımız alfa olsun. EGB derken hemen yan tarafta alfa olsun diyeceğiz. Açıortayı gördüğümüzde bu açıortayın tabanı iki eşit parçaya bölmesi dik olduğunun ya da ikizkenar üçgen gizlendiği anlamına gelecektir diyoruz. Bu yüzden sizler bu soruda DG ile GB'nin eşit olduğunu, çünkü açıortayın E noktasında taban iki eşit parçaya böldüğünden dolayı DBG üçgeninin, yeşile boyadığım üçgen, ikizkenar üçgen olarak gizlendiğini göreceksiniz. Dolayısıyla E noktası bizim için 90 derece olacaktır arkadaşım. Ve DG ile de GB kenarı birbirine eşittir. 20'ye 20 gelecektir. O zaman verilen ifadelerden hangileri doğrudur? İncelemeye başlayalım. Birinci maddem AF'nin BF oranı 1 bölü 3 olacakmış. AF ile BF'nin arkadaşlar bulunduğu üçgeni AGB üçgen olarak görelim. Bu AGB üçgeni taşıyorum. Dikkat edin, kenarımız 5'e kaç? 20 gelecek. Buradan AF açıortay tarafından oluşturmuş bir parçadır. Bizler iç açıortay teoremine göre kenarlar oran taban oranı eşittir. Yani buraya x buraya y dersem x'in y oranı 5 bölü 20 olarak yazılabilir. Bu yüzden arkadaşlar bizler FB'ye de y dediğimizden dolayı AF'nin BF oranı 1 bölü 3 müdür? Bakıyoruz 1 bölü 4'tür. O zaman birinci maddem yanlıştır diyeceğiz. İkinci ve üçüncü maddeler için şu yorumu yapacağız. Elinizde A'ya dikkat edin. AG, G'den B'ye, Ve arkadaşlar A'dan C'ye ve C'den B'ye. Şurası A köşesi 90'dır. Paralel olduğu için C köşesi 90 olacaktır. B köşesi ve şurası da G köşesi. Sayılarımız 5'e 15 ve bu adam ne olur? 20 olur. Bir dik yamuk çizdik. Dik yamuk sorularını çözerken yükseklik çizebiliyorum. G noktasından yükseklik çizmeyi tercih edersem bu yükseklik 5'ten buraya 5 ve buraya da kaç bırakır? 10. Ne oldu? 20'ye 10 oldu. Burası 20'ye 10 olursa Pisagor'dan dolayı 30 60 90 gelir demektir. 90'a 20, 30'a 10 yazılır. O zaman 60'ın karşısında da 10 kök 3 gelir. Kimdir bu 10 kök 3? AC dediğimiz uzunluktur. AC şu yüksekliği bulmuş oluyorum. Dolayısıyla bana 18 birim demiş. Üçüncü maddem de yanlış olacaktır. O zaman geriye sadece 2 kalıyor. Bu 2 de doğru olarak kabul edilecek. Çünkü diyoruz. Bizler AC'yi 10 kök 3 bulunca 5 kök 3 5 kök 3 şeklinde E orta noktası tarafından bölünecektir. Bizler 90 derece olduğunu bildiğimiz için şu araya Pisagor'dan GE'yi bulabilirim. 5'e 5 kök 3, yani yine burada 30 60 90 üçgeni geldiğini göreceksiniz. Alfayı 60 derece bildik. 60'ın karşısı 5 kök 3, 30'un karşısı 5, 90 karşısı o zaman ne olur? 10 olur. Yani ben GE uzunluğunu bu sefer 10 bulmuş oluyorum. Arkadaşlar EG'nin iki katı GB eşit midir? GB'yi bizler 20 bulduk. EG'yi de 10 bulduğumuza göre iki katıdır. O yüzden ikinci madde doğrudur. Cevap yalnız 2 B şıkkıdır. Altıncı sorumuz bir kare sorusu. Şekil 1'de köşeleri A, B, C, D harfleriyle isimlendirilmiş. Kare biçimdeki ABCD kartonu AC köşegeni boyunca kesilip BC ve AD kenarları çakıştırılarak şekil 2'deki gibi bir paralel kenar elde ediliyor. Şekil 2'de paralel kenarın köşegeni AC üssü 60 cm olduğuna göre ABCD karesinin çevresi kaç santimetredir? Karenin bir kenarını AA olarak aldığımızda dört kenarın eşit olduğunu biliyoruz. Kareyi köşegeni boyunca kesmek şu anlama gelecektir. AC köşegeni çizerseniz iki tane ikizkenar dik üçgen elde edildiğinden dolayı 45 90 45 üçgeni arkadaşlar elde edilecektir. Ve bu üçgenimizin kenarını A alıyoruz. 90 aldık. İkinci parçamız da buna eş olduğundan dolayı buralar yine 45 45 90 üçgen olarak geleceğinden dolayı biz buraları yine A alıyoruz arkadaşım. Peki AC üssü ne demektir? AC üssü yorumunu şöyle yapıyoruz. AB'yi bir miktar uzatıp CC üssünden dik çizerseniz burada AC üssünün hipotenüs olduğunu göreceksiniz. Ve bu mavi oluşturduğum dik üçgeni Pisagor kullanarak arkadaşlar işlem yapılacaktır. Peki Pisagor için üçgenimizi ayıralım, kenarlarımızı yazalım. Kare olduğundan dolayı buradaki A iken karşısına A, oluşan yüzey dikdörtgen olduğundan ya da yine bir kare çıktığından dolayı burasına A diyoruz. A 2A, A kök 5 diye ifade ettiğimiz Pisagor'dan hipotenüsü A kök 5 buluyoruz. İşte A kök 5 dediğimiz yer 60 olarak verilmiş. Madem A kök 5 eşittir 60'tır, A eşittir 60 bölü kök 5'tir. Kök 5 ile çarpı sadeleştirirseniz A'yı 12 kök 5 bulursunuz. Çevre nedir? Çevre 4A'dır. 4 çarpı 12 48 yapar. Kök 5'ini de unutmayalım. Cevap A şıkkıdır. Soru 7. Şekilde ABC'de paralel kenar AE ile EF diktir. DE ile EC eşittir. BF'nin 3 katı FC'nin 2 katına eşit ve AD 10 birimdir. Buna göre AF kaç birimdir? DE ile EC'nin eşit olmasını ben şöyle yorumlayacağım. Değişik yöntemler denenebilir. Ben tercihen şunu kullanacağım. Diyeceğim ki FE'yi uzatıyorum. AD tarafından karşılıyorum ve bir üçgen oluşturuyorum. Sizler oluşturduğunuz bu durumda kelebek benzerliğini de fark edin ve benzerlik oranımızın birebir olduğunu görün. Yani sizler aynı zamanda bu iki arkadaşın ya da buradaki arkadaşların da birebir benzerlikten dolayı eşit geldiğini söyleyebilirsiniz. BF'nin 3 katı FC eşit. Bunları alt eşit dediğimizde BF'ye 2'nin katı, FC'de 3'ün katı yazabilirim. Bu durumda BF şekilde 2'nin katı iken FC 3'ün katı, paralel kenarın bir kenarını bizler 5'in katı olarak seçmiş oluruz. Buradaki 3K'yı buraya taşıdığımızdan dolayı 3K olarak buraya gelip yorumuma dikkat edin. A'dan çizilen yükseklik tabanı iki eşit parça böldüğü için açıortaydır. Çünkü ikizkenar üçgendir. Buradaki kenar 8K'nın buraya eşit olması gerekiyor. 8K olarak arkadaşlar. Bana AF'yi sormuştu. Yani 8K nedir diye arıyoruz. K nedir? Bana verilen bir değer var. AD kenarı 10 verilmiş. AD kenarı dediğimiz yer 5K olarak soruda görülür arkadaşlar. 5K eşittir 10 olduğundan dolayı K 2'dir. 8K'yı sorduğumuz için AF tarafından bizler cevabımızı 16 alırız. Cevap D şıkkıdır. 8. soruya geldik. Dikdörtgen sorusu. ABCD dikdörtgen, DF ile EC dik, AE ile EF eşittir. AB 20 santimetredir. Buna göre CE kaç santimetredir? Bir soruda ne kadar çok diklik varsa kesişen dik üçgenler benzerlik oluşturur diye bir kavram kullanıyoruz. Benzerlik sorusu olduğunu söyleyebilirim. Benzerlik kimdir? Alfa 90, C köşesi beta. 90 olduğu için C'den alfa 90 beta diye yazdığımızda sınırlarını içini boyadığım üçgen diğer dik üçgenimize eşittir, benzerdir daha doğrusu. Bu bir. Ben kimi biliyorum? AE'nin EF eşit olduğunu biliyorum. AE'nin EF eşit olması. Bir de ne biliyorum? AB'nin 20 olması. AB 20 ise dikdörtgenden dolayı yukarısı da 20'dir arkadaşlar. Sizler AE'nin EB eşit olmasını şöyle yorumlayın. D ile E'yi birleştirdiğimizde burada açıortaylık vardır. Dolayısıyla kollar da birbirine eşit olduğundan dolayı sizler DA'nın DF eşit olduğunu yorumlayabilirsiniz. Ne demiştik arkadaşlar? Dikdörtgenin kenarları birbirine eşittir. Burası da eşit olur. Bu kenara AA dedikten sonra elimdeki yeşil dik üçgeni taradığım mavi dik üçgene benzer kılarsam beta'nın karşısında A kenarının beta'nın karşısında yine A kenarı olarak geldiğini, yani birebir benzerlik olduğunu, O zaman B'nin karşısı B'nin karşısına eşitse 90'ın karşısında 20 varsa 90'ın karşısında da CE vardır. Dolayısıyla CE'nin de 20 olması gerekiyor. Bana burayı sorduğu için cevap C şıkkıdır. Soru 9. Şekildeki ABCD deltoidinde AB ile BC eşit, AD ile DC eşit ve AF'nin 2 katıdır. BE 8 ve EC 2 santimetredir. Buna göre EF kaç santimetredir? AF'yi A diye nitelendirdiğimizde DC AF'nin 2 katı olduğu için 2A. Bizler AD ile DC'nin eşit olduğunu bildiğimiz için o zaman AD dediğimiz yere de 2A yazmamız gerektiğinden buraya A gelecektir. Deltoid iki tane ikizkenar üçgenden oluştuğu için 8 artı 2 10'dan dolayı buranın 10 olduğunu, köşegenlerin dik kesiştiğini ve tepeden gelen yüksekliğin açıortay ikizkenardan dolayı açıortay olduğunu bizler biliyoruz. Bu bir. İkinci detay, bir dik üçgende dikten dik çizmenin adına biz öklit diyoruz. Yükseklik tabanı P ve K diye ayırsa h kare eşittir P çarpı K şeklinde hikaye gelir mi? Gelir. O zaman ben CKB üçgenine dikkat edin diyeceğim. K köşesi 90 derece olup dikten dik geldiği için buradan öklit gelir mi? Gelir arkadaşım. O zaman ben h kare eşittir dediğimde 8 çarpı 2 16 alırım. Buradan yükseklik kaç gelir? 4 gelir diyebilirim. Peki ben yüksekliği 4 bulduktan sonra 4, 8, 4 kök 5 ya da 2, 4, 2 kök 5 Pisagor'dan burada dik üçgenin kenarlarında oluşturmuş oluyorum. İkinci bir detayımız, bir dik üçgende hipotenüsü kenarortay tarafından iki eşit parçaya bölersem eğer AA şeklinde muhteşem üç dediğimiz olay oluşur. Burası da A olur mu? Olur. İşte ben arkadaşım buranın AA şeklinde geldiğini bildiğim için muhteşem üçlü gereğince buranın da A olduğunu bileceğiz. Bu soruda üçüncü detay. Üçüncü detayım da şudur arkadaşım. İkizkenar üçgen olduğunu söylemiştik deltoidin oluşum durumunda. İkizkenar üçgende yükseklik çizdiğimizde açıortay olduğunu vurguladık. Aynı zamanda tabanı iki eşit parçaya böldüğünü söyledik. Dolayısıyla bu durumda CK ile AK'nın da eşit olduğunu söyleyeceğiz. Ve bu soru için dördüncü bir detayımız da şu olacaktır. Bir üçgenin kenarlarını ortadan ikiye bölen doğruya bizler orta taban diyoruz. Orta taban tabana paralel ve tabanın yarısını eşittir. Yani A'ya 2A kuralını kullanıyoruz. Burada orta tabanın paralel olma durumu söz konusudur. Yani ben şekle uyguladığımda ise şunu fark edeceksiniz. Şurada A diye gösterdiğimiz FK uzunluğunun 2A'ya paralel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü AA şeklinde F orta nokta ve eşit 2 kök 5 2 kök 5 şeklinde de K orta nokta olduğundan bizler arkadaşlar mor ile sınırlarını belirttiğimiz üçgende orta taban geldiğini söyleyebiliyoruz. Orta taban detayını da söyledikten sonra artık çözüme geçebilirim. Çözüm şöyle olacak. Ben orta tabanın paralel olduğunu söylediğim için burada EF'nin DC paralel olması gerekiyor. Dolayısıyla aynı zamanda şuradaki arkadaşım 4'ün 2A'ya paralel olması anlamına geldiği için temel benzerlik gereğince bu da 8 ile 10'un benzer olması eşittir 4'ün de paralel olarak 2A'ya gitmiş olması. Buradan arkadaşlar 4'e 8 2 katıysa 2 katı 10 olduğundan dolayı sadeleştirmelerden 2A eşittir 5, A'yı 2,5 olarak bulmuş oluyoruz. EF kaç santimetredir sorusunun cevabı EF kimdir de gizli. EF dediğimiz yer A artı 4'tür. Yani 2,5 artı 4'ten dolayı 6,5'tur. 6,5 da şıklarda 13 bölü 2 olarak görünecektir. Cevap D şıkkıdır. Soru 10. Şekilde ABCD bir kare, BD ile CF'nin kesişim noktası E noktasıdır. DE 14 ve EB 2 santimetredir. Buna göre AF kaç santimetredir? Soru çözümüne AC köşegenini çizerek başlıyorum. Buna sebep AF ve CF ile beraber bir dik üçgen oluşturduğum görün hipotenüs. Karede köşegenlerin bizler eşit olduğunu biliyoruz. Yani o yüzden biz AC eşittir BD yazabiliyoruz. Soru içerisinde BD'yi 14 artı 2'den dolayı 16 olarak biliyoruz. İkinci detay, karede köşegenlerimizin arkadaşlar eşit olmasıyla beraber aynı zamanda birbirlerinin eşit olarak böldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla 16'yı sizler 8 8 diye bölerseniz buraya 6 ve buralarda 8 8 diye yazarsınız. Diğer bir detayda karede köşegenler dik kesişir. Yani burası bizim için 90 derece olup 6 8 10 üçgeninden dolayı biz EC'yi 10 bulmuş oluruz. İkinci detayımız ise 6 8 10 üçgenini biz işaretlemiş olalım. Bu 6 8 10 üçgeninin açılarını alfa 90 beta diyelim. Alfa 90 beta diyelim. Başta oluşturduğumuz AFC büyük mavi ile çizdiğim dik üçgeninde alfa 90 beta açılarına sahip olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla burada bizler bu iki üçgenin birbirine benzer olduğunu biliyoruz. Benzerlikten dolayı sonuç şöyle gelecektir. AF'yi arıyoruz x. Küçük üçgende yani taradığım üçgende alfanın karşısında 6 iken mavi üçgende alfanın karşısında x vardır. 90'ın karşısında küçük üçgende 10 varken 90'ın karşısında AC köşegeni geldiğini 16 olduğunu göreceksiniz. Buradan 10x eşittir 6 çarpı 16 gelir 96'dan x eşittir 10'a bölerseniz 9,6 bulunur. Cevap C şıkkı olacaktır. Ve son sorumuz 11. soru. Şekil 1'de verilen kare biçimdeki ABCD kağıdında DE uzunluğu 6 ve BF uzunluğu 9 birimdir. Bu kağıt CE ve CF doğru parçaları boyunca şekildeki gibi katlandığında karenin BC kenarı ve DC kenarı şekil 2'deki gibi çakışmaktadır. Buna göre ABCD karesinin çevresi nedir? Karenin çevresini bulmak için bir kenarına A desek dört kenarın eşit olduğunu ve buraların A olduğunu söyleyebiliyorum. 2. DE'nin 6 olduğunu ve BF'nin 9 olduğunu biliyoruz. O zaman A'dan 6 düşerse A eksi 6 ve A'dan 9 düşerse A eksi 9 şeklinde AF ve AE kenarlarını bulmuş oluyoruz. İkinci şekle geldiğimizde Burada AE kenarına A eksi 6 ve buradaki AF kenarında arkadaşlar A eksi 9 almıştık. Soru içerisinde biz katlama yapmıştık. Katlamayı biz tekrar geriye doğru açtığımızda kimin nereden geldiğini rahat algılayacağız. Yani bu ne demek? Şeklin ilk durumunu bir de oluşturmuş oluyoruz. İşte bizler bunu çizdikten sonra D köşesinin katlama sonucu da buraya geldiğini bildiğimiz için 6'nın DE'nin buraya geldiğini, buradaki arkadaşlar B köşesinin buraya denk gelmesinden dolayı buradaki parçanın buradaki parça yani FB'nin 9 olduğunu biliyorsak buranın da 9 olarak geldiğini göreceksiniz. İşte sarı üçgeni görün. Sarı üçgen bir dik üçgen haline geldi. Hipotenüs 9 artı 6'dan dolayı 15. Kenarlarından biri A eksi 9 ve diğeri de A eksi 6'dır. Hipotenüs 15 olan üçgen 9, 12, 15 üçgen olarak yazılabildiğinden dolayı bizler 9, 12, 15 üçgenini sağladığı için A yerine tutar 18 yazarsak, dikkat edin. 18'den 9 çıkartırsam 9 kalır. 18'den 6 çıkarsam 12 kalır ve 9, 12, 15 üçgeni oluşturmuş olur. O zaman karenin bir kenarını kaç aldık? 18. Çevre nedir? 4 tane 18 demektir. O da 72 olarak bulunur. Cevap C şıkkıdır. 10. sınıf kazanım kavram testlerinden özel dörtgenler 4. testi bitirdik. 5. testte görüşmek üzere. Hoşçakalınız.